Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 19 Ağustos haftası İkizler Burçları ve Yükselen İkizleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili abonelerim, sevgili izleyicilerim, lütfen kanalımı yeni açtım. Bir önceki kanalımız teknik nedenlerden ötürü kapatıldı. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu süreçte benim de sizin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Ve İkizler Burçlarına geçecek olursak eğitim seviyesi, vizyon, efendim söyleyeyim kariyer, bu alanlarda başarılı olmak ve başarıyı ön plana çıkarmak adına sizi tetikleyen bir dolunayla haftaya başlıyoruz. Gerçekten inandığınız yolda ilerlemek veyahut ilerlediğiniz, hedef koyduğunuz, inandığınız ve inançlarınızla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Akademik sorunlar, yasal gecikmeler, yarım kalan tez, plan, projeleriniz, bunları tamamlamak isteyebilirsiniz. Yabancılarla olan ilişkileriniz ya da yabancılarla ilişkilerinizi yeniden daha iyi bir şekilde kurabilirsiniz. Farklı yüzlere rahatça adapte olabileceğiniz bir süreci de beraberinde getirebilir. Ama yine de her türlü sevgili ikizler dikkatli olun. Merkür Retrosu olduğunu, yeni bir şey başlamak yerine geçmişten gelen planlar, projeler, bunları kontrol etmek, bunları açığa çıkarmak, fikirlerimizi anlatmak, fikirlerimizi göstermek, bu konularda daha böyle açık bir vaziyete gelebilirsiniz. Yani kendinizi göstermekten kaçınmayın. Çünkü Güneş Aslan Burcu'nda, Merkür Aslan Burcu'nda retrosu var. Zaten Merkür'den olumlu etki alıyorsunuz, olumsuz etki almıyorsunuz. Dolayısıyla kendinizi göstermekten kaçınmayın. Ve sizi etkileyecek 4. ve 10. evinizde Satürn-Venüs karşıtlığı, tek karesinde de Jüpiter ve Mars var. Tabii bu kariyer hayatınızda değişim, dönüşüm, iş bırakma, üstlerden aslardan gelebilecek manipülasyonlar, ev, aile, yuva içerisinde sevgiyle ilgili, aşkla ilgili, parayla ilgili bir takım takıntılı konular, işte korkuların yüzeye çıkması, kendinizi değiştirmek, dönüştürmek, efendime söyleyeyim, dış görünüşünüzü değiştirmek, bazıları için işte estetik operasyon olabilir, imaj değişikliği, kariyer değişikliği, kariyer diyorum, karizmatik değişimler söz konusu olabilir. Ama bunlar hızlı, bir anda olup bitecek şeyler değildir. Akıllı, mantıklı düşünerek hareket etmenizi öneririm. Tabii bu dolunayın özellikle ana amacı çürümüş, artık size hitap etmeyen fikirler, düşünceler, yakın çevredeki insanlardan uzaklaşma, özgürleşme, kafa yapısının tamamen değişmesi anlamına da geliyor. Fikirleriniz, düşünceleriniz, zikirleriniz ve niyetleriniz tamamıyla bir değişim dönüşüm aşamasında. Ve tabii ki geçmişten gelen fikirleriniz de böyle Açığa çıkarmak, projelerinizi göstermek, görünür hale gelmek, ön plana çıkmak, işte akademik kariyer, üniversiteler, okul hayatınız, kurslar, kurs alanları, sertifika programları, meslek edinme gibi konuları da beraberinde getiriyor. Yolculuklar, seyahatler, yurt dışı, yabancı ülkeler, buraları aktif hale getiriyor. Bitmiş ya da bitmesi gereken, üstü kapanması gereken konuları açığa çıkartacak. Siz de diyeceksiniz ki evet tamam artık bitti. Ben önüme bakayım, yeni bir yol, yeni bir yön çizeyim. Dolayısıyla bu bitişlerin gelmesi normal. İşte yolculuk ve seyahatlerde biletlerinize dikkat edin. Uçakla ilgili konularda rötarlar olabilir, işte kara yolları olabilir, hava yolları olabilir. Bir takım rötarlarla, unutulmuş valizlerle, kaybolan eşyalarla zamanınız geçebilir. Dikkat edin, biraz daha uyanık olmaya, göz açık olmaya çalışın derim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın.